Kış geldi, havalar 7 derecenin altına gelmeye başladı ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Yaz lastiği mi, kış lastiği mi, kış lastiğinin farkı ne, neden kış lastiği kullanmalıyız gibi bir sürü soru var, değil mi?
Ve nerede kullanmalıyız, hangi coğrafyada kullanmalıyız ama ben ilk sorumu sorayım mı? Kış lastiği mi, kar lastiği mi?
Evet.
Bir de tabii en önemli sorulardan bir tanesi, abi bizim buraya kar yağmıyor ki benim kış lastiğine ihtiyacım yok sorusu Top her zaman olduğu gibi Tunç'ta.
Su var. Öncelikle teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Şimdi tabii eskiden bir kar lastiği hatırlarsınız siz bizden daha evvel burada olduğunuz için.
Bize yaşlı dedi.
Evet. Aslında aynı yaşlardayız. <laughs> Yani baktığınız zaman bizim de sektöre girdiğimiz zamanlarda da hep böyle bir kar lastiği terminolojisi vardı. Aslında kar lastiği o zamanlarda, yani bundan 20 sene öncesinde hakikaten sadece kar amaçlı, karda, sadece çok yüksek soğuk havalarda kullanmaya elverişli. Biraz da böyle kuzey ülkelerde, Avrupa'da, işte çivili veyahut da dağlarda, işte kayak merkezlerinde kullanılmaya uygun lastikler olarak ilk yapılmış. Fakat daha sonra kış lastiğine evrilmesi illa kar olarak değil, bunun her türlü hava şartlarında, soğuk hava şartlarında, yani gerekirse kuru zeminde, gerekirse ıslak zeminde, gerekirse karlı zeminde kullanılmasına olanak sağlayan lastikler olarak kar lastiğinden kış lastiğine doğru geçiş yaptı. Dolayısıyla aslında kullanım alanı genişledi.
Doğru.
Sadece kar için değil, kış lastiği olarak dolayısıyla farklı zemin koşullarında iş görebilen, çalışabilen lastik. Ama tabii 7 derece ve aşağısı.
Şeyi anlatmak gerekiyor değil mi Tunç o zaman? Evet. Aslında kış lastiği dediğimiz şey sadece işte şurada gördüğün desenlerden değil, aslında hamur yapısından da ibaret. Aslında en teknik noktası belki de orası ya da en çok anlatılan ve gözün görmediği yer orası. Hani oradaki kanalları görünce bu kış lastiği diyorsun ama kanaldan daha önemli olan şey aslında bu lastiğin hamur yapısı. Orayı bence bir anlatalım.
Çok doğru.
Yani bir tasarım var, bir de kimya var.
Var. Doğru.
Ya şey gibi düşünsene. Ekmek var ama cevizli <laughs> ekmek var.
Tabii.
Fındıklı.
Siyez var.
Ama onda kullandığın, hamurda kullandığın onun daha farklı aslında.
Çok doğru. Şimdi tabii ki yaz lastiğimiz ve kış lastiğimiz var. İki farklı desen. Şimdi bakıldığı zaman desenler arasındaki gözle görülür en büyük fark dediğiniz gibi desenlerin üzerindeki küçük kılcal kanallar. Bunlar özellikle yaz lastiğinin blokları üzerinde çok daha az. Yani birer ikişer tane aralıklarla burada gözükebiliyor. Ama kış lastiğinde bloklar üzerinde birden fazla küçük kılcal kanalları görüyoruz. Dolayısıyla zaten bu bize hemen bir yaz lastiğinden farklı bir kış lastiği olduğunu bize gösteriyor. Bunu anlayabiliyoruz. Burada tabii bunun faydalarının özellikle karlı zeminlerde bize çıkış kazandırması için bu kadar çok kılcal kanallar olduğunu bize söylüyor. Bunun haricinde gözle görülmeyen bir de dediğiniz gibi hamur yapısı var. İşte bu hamur yapısı özellikle soğuk havalarda yaz lastiğinin sertleşen yapısını engelleyecek şekilde lastiğin yumuşak kalarak Dolayısıyla daha iyi ısınma sağlayarak tutuşunu sağlayan lastikler.
Yani lastiğin çalışmasını sağlıyor aslında.
Aynen öyle. Tabii bu nedir? 7 derece aşağısına itibaren siz yaz lastiğinizi kuru zemin bile olsa kullandığınız zaman lastik ister istemez havanın soğumasıyla sertleşmeye başlıyor. Sertleştikçe artık o zeminle tutunma hadisesini kaybetmeye başlıyor ve sizin yol tutuşunuz, fren mesafeniz bozulmaya başlıyor. İşte kış lastiğinin burada size kazandırdığı avantaj o tutuşu, çekişi sürdürebilmek. Neden? Çünkü hamur yapısı soğuk havalarda çalışmaya daha elverişli bir hamur yapısı var. En büyük özelliği bu.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? Soğuk lastik çalışmaz.
Aynen öyle.
Bu kadar basit aslında temeli işin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Soğuk lastik çalışmaz. Şimdi vatandaşlar ne diyor? Ya işte kar yok ki ben niye kış lastiği alayım? Kar bekliyorlar. Biz diyoruz ki işte hayır, kar lastiği değil, kış lastiği. Hava soğudu. Belki eksi derecelere düştü. İlla kar yağmasına da gerek yok. Zemin soğudu, hava soğudu, lastikler sertleşti. Dolayısıyla senin kış lastiğin işte sana o performansı kazandıracak bir hamur yapısıyla seni yolda tutuyor.
Şeyi simüle edelim mi? Hava 0 derece. Arabada yaz lastiği var. Fren mesafem uzuyor.
Evet.
Değil mi? Evet. Yol tutuşum daha zorlaşıyor. Özellikle virajlarda vesaire.
Aynen öyle.
Hatta yine 0 derece. Kış lastiğiyle gittiğim zaman evet fren mesafem yine otomobil için normale geliyor ve özellikle virajlarda, yol konforunda vesaire çok daha güvenli kullanabiliyorum ben bunu. Bunların da bence altını çiziyor olmamız lazım burada. Öbür türlü kar yok, ne gerek var? Evet, ama fren mesafen uzuyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve bu hava derecesi düştükçe performans farkları da açılmaya başlıyor.
Tabii.
Yani hava soğuk, daha kaygan zemin, hele hele kar, buz gibi daha böyle kayganlaştırıcı hale geldikçe iki lastik arasındaki fark neredeyse %50'lere kadar çıkıyor. Yani bir arabayla siz atıyorum 50 metrede duruyorsunuz, öbüründe belki 100 metre kayarak ancak durabiliyorsunuz gibi bir ciddi mesafeler ortaya çıkıyor.
Çok ciddi, çok ciddi mesafe farkları.
Dolayısıyla hava şartları burada çok belirgin. Tabii bir de şunu söylemek istiyorum. Lastiğin üzerindeki bu kılcal kanalların dışında bir de kış lastiklerindeki desen dediğimiz, yani yaz lastiklerinde de bulunan bu tasarımlar kış koşullarına göre daha farklı tasarlanıyor. Bu farklı şundan ileri geliyor. Kışın mantığı şudur. Kışın daha çok yağmur yağar. Kışın daha fazla kar yağar. Yani yağmasını bekliyoruz. <laughs> Daha fazla yerde kar suyu olur, çamur olur. Dolayısıyla devamlı daha fazla kaygan, suyun olduğu, birikintinin olduğu.
Yani su deşarj kapasitesinin daha fazla olmasını gerektiren lastikler bunlar.
Evet. Evet. Dolayısıyla bu lastiklerin desen tasarımı da yaz lastiklerden farklı olarak zemindeki suyu tahliye etmeyi, çamuru Veya da kurumuş, ıslanmaya başlamış veya işte hafif kar suyuyla beraber çamurlaşmış evet, zemini tahliye için biraz daha avantaj sağlayan bir tasarıma sahip.
Çamurlaşmış.
Yani desen tasarımı, lameller, yani kılcal kanallar ve lastiğin kauçuk yapısı, bu temel 3 tane farkı yaz lastiğinden ayrıştırıyor.
Hı hı. Yanlış biliyorsam düzelt lütfen. Normalde aynı taban kesitindeki bir kış lastiğine ve yaz lastiğini yan yana koyduğumuzda kış lastiğinin kauçuk alanı daha az aslında yere basan, değil mi?
Doğru.
Bu da zaten su deşarj kapasitesiyle alakalı.
Aynen öyle. Çünkü şöyle de bir şey var. Lastiklerin yere temas olan alanı da değişiyor. Yani aslında yaz lastiği ile kış lastiğinin doluluk boşluk oranı farklı. Yani kış lastiğinde daha fazla yere az temas eden yüzey var.
Temas var. Buna rağmen soğuk havada daha iyi tutunuyor.
Daha iyi tutunuyor. Aynen öyle. Yaz lastiğinin temas alanı aslında daha geniş ama soğuk havalarda ve kaygan zeminde daha fazla kaydırıyor aslında sizi bu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tasarım farkları ortaya sizin performansınız ve güvenli sürüşünüz için çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Peki ben son bir soru sorayım. Ben kış lastiği almaya iknayım. Kış lastiği alacağım. Bir, bunu nasıl seçeceğim? İki, Pirelli'deki seçeneklerimiz ne? Nasıl seçmeliyiz? Bunu da aslında izleyenlere bir anlatalım isterim. Çünkü onu da bilmiyor aslında kullanıcıların büyük bir bölümü.
Valla şöyle söyleyeyim, bir kere aracımızın üzerindeki uygun lastik ebatları neyse onları kullanmamız lazım. Fakat burada yaz lastiğinden farklı olarak hız kodunu, lastik hız kodunu bir düşük hız kodu olarak kullanabiliyoruz. Çünkü kışın bizim avantajı, bizim beklentilerimiz burada yüksek performans değil, güvenli sürüş oluyor. Yani örnek vermek gerekirse işte W yaz lastiğine sahip, yani işte 270 km hız tahdidine sahip olan bir lastikte siz kış lastiğine geçtiğiniz zaman W yerine V olanı, yani 240 olanı seçebilirsiniz. Bir alt V'si.
O daha çabuk ısınıyor değil mi?
Evet, daha çok ısınıyor ve sonuçta sizin buradaki amacımız bizim yüksek hızlarda gitmemiz değil. Zaten kış lastiği takıyorsak ve bu koşullar altında zaten çok yüksek hızlar için değil, güvenli sürüş burada beklentisi olduğu için bir düşük kodu kullanabiliyoruz burada.
Hı hı.
Hatta bazı markalarda lastiği tabanı daraltıyorlar.
Tabanı daraltmak.
Burada yine aracınızın katalog özelliklerinden bunu öğrenebilirsiniz. Atıyorum işte buradaki lastiğimiz diyelim 275 ama araç üreticisi diyor ki kış lastiğine geçiyorsan bunu 265'e indirebilirsin. Veya orijinalinde 2.45 kalınlığında bir lastiği varsa, özellikle önden arkadan farklı ölçüler olanlardan arka lastik çekişte ise onu mesela daraltıyor.
Hı hı. Farklılarda.
Öndekiyle aynı seviyeye getirtebiliyor bazı araç üreticileri. Bu da şunun yüzünden, zemin kayganlaştıkça kalın yüzeyli lastiklerin burada tabii kayması, tutuşu zorlaştığı için araç üreticileri burada biraz daha dar lastiği tercih ediyorlar.
O zaman kritik soruyu sorayım mı? Özellikle yağmurda.
Daha geniş tabanlı lastik mi daha çabuk kaymaya başlar? Daha tabanlı mı?
Evet. Tabii ki burada kalınlaştıkça aslında işiniz zorlaşıyor.
Heh.
Daha fazla su tahliyesi etmesi gerekecek.
Ya inandıramıyoruz insanları buna.
Evet, evet.
<laughs>
Şimdi bakın kalın lastikler, geniş lastikler kuru zeminde ve güzel bir asfaltta, yüksek beygirli araçlarda tabii ki tercih ediliyor ki o gücü yere aktarabilsin, aracı yolda tutabilsin diye. Ama işte kayganlaşmaya başladığı zaman daha ince lastiklere geçiliyor. Özellikle Dünya Rally Şampiyonlarında siz benden daha iyi biliyorsunuz. İskandinav ülkelerinde neredeyse bisiklet lastiği gibi incecik lastik kullanıyorlar ki
Ya bir de daha dar tabanda suyu deşarj etmek daha kolay. Bunu bir türlü anlatamıyoruz insanlara.
doğru. Evet, aynen öyle. Bunun öyle bir mantığı var. Tam bir ters mantık çalışıyor.
Sosyal medyada öyle bir tartışma vardı da hani bizim yaptığımız bir paylaşımın altına.
Pirelli'nin testlerini buldum. Onları da koydum. Gene inanmadı adamlar.
Doğru.
Ya bunun için bir test yapalım Allah aşkına. <laughs> İtalya'ya götür bizi, onu yapalım ya.
Aslında şunu şöyle anlatabiliriz. Yani aslında lastik yüzeyi genişlettikçe baskı olanınız azalıyor.
Azalıyor.
Dolayısıyla ne kadar küçük alandan baskı uygularsanız tutunma ihtimaliniz kaygan zeminde artıyor.
Tabii.
Aslında bunun mantığı bu. O yüzden biraz daha tabanı. Tabii bizim günlük hayatımızda bu kadar çok agresif küçültmelere, büyütmelere ihtiyacımız yok. Bir boy küçüğünü araç üreticileri tercih edebiliyorlar.
Ya da lastiği değiştirmediyse hızını azalt yağmurda, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aquaplaning'e daha geç gir.
Tabii ki.
Girme ya da.
Hayatta girme. Dolayısıyla çünkü daha fazla kaygan zeminde karşılaşacak kullanıcılar.
Kullanıcılar için de şeyi net olarak söyleyeyim. Evet, bu konuda otomobil markası size verdiği bilgiler dahilinde değişiklik yapmanız önerilir. Hiç bilmiyorsanız bu konuda gerçekten çok profesyonel yerler var. Pirelli bayilerinden bununla ilgili destek alabilirler.
Aynen öyle.
Buna göre bir lastik seçimi yapılabilir. Herkese güvenli, keyifli, kazasız, belasız sürüşler diliyorum. Kış lastiğini bence hiç kimse atlamasın derim.
Evet, bu arada bizim de internet sitemizde pirelli.tr'de tüm araç markaları, ölçü buradan bakıp buradan da bakabilirler.
Tabii.
Orada tüm işte SUV araçlar için kış lastik serilerimiz, binek otomobiller için lastik serilerimiz, biraz daha büyük sportif araçlar için serilerimiz var.
Ya araca uygun lastik seçmeyi sağlıyorsunuz.
Genelde seçme sağlıyoruz. Burada zaten Pirelli'de baktığımız zaman genelde sonuna bir winter geliyor. Yani kış geliyor.
Evet.
Çok rahat burada kış lastiği olan anlaşılıyor. İşte P-Zero Winter serilerimiz var. Cinturato Winter serilerimiz var. Biraz daha normal araçlar için. P-Zero'lar biraz daha performanslı araçlar için. Scorpion SUV araçlar için Winter, Scorpion Winter serilerimiz var.
SUV araçlar için.
Hafif ticariler için Carrier Winter serilerimiz var. Dolayısıyla burada farklı farklı boy boy modellerimiz, desenlerimiz var. Kullanıcılar burada araçların en uygun olanını buradan da bakıp seçebilirler. Bütün bayi bilgilerimiz de yine internette de var. Oradan da arayıp bilgi alabilirler.
Yani kış geldi, lastiklerinizi değiştirin, daha güvenli sürüşler sağlayın.
Evet.
Hem kendiniz için, hem araçtakiler için, hem de etraftaki diğer insanlar için.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Güvenli sürüş için artık kış lastiğine geçme zamanı geldi.